Ya arkadaşlar, ben bir şeyi çok merak ediyorum ya. Onu size söyleyeceğim, soracağım. Arkadaşlar, böyle karşıya böyle bir tane babonoid, tamam mı? Bilindik nickle yayıncı, içerik üreticisi, şu bu gelince niye herkes ona focus atıyor abi? Niye oğlum, benim girdiğim adam bile diyor ki Osman'ı oyna. Ki o bu karşıdaki gerçek Osman değil. Çoğu X P lane'i bırakmış, komple bırakmış, altın lane'e gelmiş. Alice Allahu Teala'ya yakın bir mevkiye ulaşmış. Rakip ormancı zaten iyi. Hallerine bak, hepsi iki altı, dört beş, iki sekiz, sekiz dokuz ama halen kimse koridor etmiyor. Karşıda ni kim var? Paranoid var. Paranoid'e focus atıp onu düşüreceğiz. E diğer koridorlar? Diğerleri bizim değil mi? Ya diyelim bunu ye, bu adamı yendiniz. Sonra ne olacak? Ne oluyor oğlum, bunu yenseniz ne oluyor ya? Size bir para mı veriyor, ödül mü veriyor? Ne diyor, tebrik mi ediyor? En iyi oyuncu sen misin diyorlar. Kim diyor oğlum bunu size lan? Ya oyununuzu oynayın ya. Boş boş işlerle uğraşmayın ya.